Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Türkmenistan Ulusal Güvenlik Bakanlığı, sağlık çalışanlarını rapor vermeye ikna ediyor. Özel charter seferleriyle dönen Türkmen vatandaşları 21 günlük karantinada tutulmaya devam ediliyor ve sonrasında genellikle taburcu ediliyorlar. Milli Güvenlik Bakanlığı yetkilileri, yurt dışından dönen Türkmen vatandaşları hakkında bilgi toplamak için aile hekimlerini muhbir olarak kullanıyor. Radyo Azatlık muhabiri tarafından bildirildi. Lebap velayetindeki muhabirimiz, Farab şehrinde Milli Güvenlik Bakanlığı yetkililerinin aile hekimlerini muhbir olarak nasıl işe aldıklarını aktarıyor. Birkaç aile doktoruna göre, Milli Güvenlik Bakanlığı öğrenciler de dahil olmak üzere yurt dışından dönen vatandaşlarla ilgileniyor. Azatik'in öğrendiği gibi, güvenlik görevlileri özellikle Rusya ve Türkiye'den dönen Türkmen vatandaşları hakkında bilgi almakla ilgileniyor. Ekonomik sıkıntılar ve siyasi baskılar nedeniyle Türkmenistan'dan ayrılan Türkmenlerin ana destinasyonu Türkiye ve Rusya. En fazla sayıda Türkmen öğrenci bu ülkelerde eğitim görmektedir. Bir Farab sakini Azatlık muhabirine verdiği demeçte, yetkililer, Rusya ve Türkiye'deki Türkmen vatandaşlarının kimlerle tanıştığı ve iletişim kurduğu sorusuyla ilgileniyor, dedi. Türkmenistan'daki yetkililer, ülke vatandaşlarını gözetlemek için çeşitli yöntemlere başvurdu. Yerel sakinlere göre, güvenlik görevlileri vatandaşları gözetlemek için vatanlarına dönen Türkmen vatandaşlarının cep telefonlarına özel gizli programlar yüklüyor. Bir sağlık çalışanı Azatik'in muhabirine yaptığı açıklamada, Etrap Sağlık Kurumlarına bağlı Milli Güvenlik Bakanlığı'nın Farab Dairesi'nden personel ve denetçiler, nüfustan nasıl bilgi toplanılacağı konusunda talimat veriyor, dedi. Ancak güvenlik görevlileri, sağlık çalışanlarının bilgi toplama gerekliliklerine nasıl uyduklarından genellikle memnun değil. Muhabirimizle görüşen bir sağlık çalışanı, güvenlik makamlarının sağlık çalışanlarını muhbir olarak kullanmasına karşı olduğunu ve amirlerine söylediğini söyledi. Güvenlik nedeniyle Radyo Azatlık, bu muhatabın adını değiştirdi ve onu Aynur olarak tanıttı. İnsanları bilgilendirmeyi kabul etmiyorum. Ben doktorum. Kendi işinizi yapın, dedi hükümet yetkililerine. Aynur, ihbarı iğrenç buluyor. Azatik'in muhabirinin aktardığına göre Aynur, böyle bir iğrençlikle uğraşamam, dedi. Ancak ulusal güvenlik yetkilileri, yalnızca Aynur gibi sağlık çalışanlarını işe almakla sınırlı değil.
Bir Radyo Azatlık muhabirine göre, bu günlerde güvenlik kurumları diğer bütçe kuruluşlarının çalışanlarının komşuları hakkında bilgi toplamasını da talep ediyor. Farap'tan bir bütçe çalışanı muhabirimize yaptığı açıklamada, kamu çalışanlarının komşuları arasında charter seferlerle yeni dönenler varsa, Milli Güvenlik Bakanlığı kamu çalışanlarının komşuları hakkında bilgi toplamasını şart koşuyor, dedi. Yurtlarına yeni dönen vatandaşlar da Milli Güvenlik Bakanlıklarının kendileri hakkında bilgi topladığını biliyorlar ve bundan çok rahatsızlar. Rusya'da eğitimini tamamladıktan sonra kısa süre önce dönen bayan, gerçek adı değil, hükümetin geri dönen vatandaşlardan şüphelenmesi ve onları devletin düşmanları olarak görmesi beni çok hayal kırıklığına uğrattı. Radyo Azatlık, bu durumla ilgili olarak Milli Güvenlik Bakanlığı'nın Lebap Velayet Dairesi'nden herhangi bir yorum alamadı. Türkmenistan, dünyanın en kapalı ülkelerinden biri olup, yetkilileri vatandaşların hayatlarının tüm yönlerini sıkı kontrol altında tutmakla eleştiriliyor. Azatlık Radyosu daha önce Milli Güvenlik Bakanlığı yetkililerinin üniversite öğrencilerinden muhbir olarak muhbir toplamaya çalıştığını bildirmişti. Ayrıca, ülke vatandaşları hakkında bilgi toplamak için Ulusal Güvenlik Bakanlığı çalışanları fahişelerin hizmetlerinden yararlanmaktadır.